Programlarımız esnasında ekrana çıktı vermek için bilgilerimizi biçimli yazdırmamız gerekebiliyor. Ekrana bastırırken bilgilerimizi biz print fonksiyonunu kullanıyorduk. Ve aynı zamanda yazdıracağımız bilgileri biçimli göstermek için format diye bir fonksiyonumuz var. Bu derste de formatı öğreneceğiz. Şimdi önceki örneğimizden gidelim. Yeni bir tane ben yine dosya oluşturayım. Bu dosyamız bozulmasın. Biçimli yaz diyelim. Ve önceki örneğimizi buradan alalım ve kopyalayalım. Şimdi normalde burada biz bu örneğimizde ekrandan iki tane sayı aldık. Bunları integer'a çevirdik ve topladık. Şimdi bu kodumu ben bir çalıştırayım. Kontrol S ile kaydettim. Kontrol Shift F on'la da çalıştırdım. Buraya on yazdım. Buraya da beş yazdım. Şimdi burada gördüğünüz gibi girdiğiniz sayıların toplamı on beş diyor. Fakat ben çıktıyı bu şekilde değil de işte şu şekilde yaptırmak istiyorum. Diyorum ki on artı beş eşittir on beş şeklinde yazdırmak istiyorum. Onun için printle şu şekilde yapabilirim. Sayı bir derim. Daha sonra buraya bir artı yazarım. Bir daha birleştiririm. Sayı iki, bir artı daha, sonra bir eşittir derim. Hatta şöyle de yapabilirim. Artı demek yerine virgülle de gidebiliriz. Sayı bir. Şöyle diyelim. Sayı iki. Metinlerde artı birleştiriyordu hatırlarsanız. Buraya da ikisinin toplamını bu şekilde yazabilirim. Kontrol S, Kontrol Shift F on. on, beş. Evet, görüldüğü gibi on artı beş eşittir on beş yazdı. Yalnız burada tabii baktığınız vakit bu söz dizimi birazcık okunması zor olabilir. Birçok yerde virgül kullanmışız. Bu işi yapmanın daha kolay bir yolu var. Şimdi hemen şöyle yapalım. Bunun başına bir tane şöyle diyez işareti koyayım. Diyez işaretini bahsetmemiştim size. Diyez bir satırı yorum satırı haline getirmek için kullanılıyor. Python bu satırın başındaki veya satırdaki diyezi gördüğü zaman artık o satırın gerisini önemsemiyor. Diyezin, şu diyez işaretinin sağ tarafında yazılan bilgileri artık önemsemiyor. İsterseniz hemen kodu çalıştırıp görelim. Burada bakın çıktı yazmıştı. Çıktı satırını biz diyezle yorum satırı haline getirdik. Kontrol S, Kontrol Shift F on. Girelim şöyle rakamlarımızı. Evet, görüldüğü gibi ekrana hiçbir çıktı vermedi. Çünkü o satırımız bizim artık yorum satırı.
Şimdi hemen format fonksiyonuyla bu işlemi yapalım. Şimdi şöyle yapalım. Bizim yazdırmak istediğimiz bilgi şu şekilde bir bilgiydi. on artı beş eşittir on beş. Biz bu çıktıyı ekrana yazdırmak istiyorduk. Bu bilgimizde değiştirilecek yerler nereler? Burası bir. Şu şekilde bilgimi koydum. Süslü parantezlerimi koydum. Burayı değiştirmek istiyordum. Buraya bir süslü parantezimi koydum. Bir de burayı değiştirmek istiyordum. Buraya bir süslü parantezimi yazdım. Süslü parantez aç kapı yapıyorum. Ve yanına formatı ilave ediyorum. Ve daha sonra içerisine benim değerlerimi yazacağım. Buraya da sayı bir, sayı iki, bunları yazıyorum. Ve buraya da toplamını göndereceğim. Onu da bir değişkene atayalım biz. Şu şekilde yapalım. Toplam eşittir. Şurada integer'a çevirip toplama işlemimiz vardı. Bunu da alıp buraya yazalım. Bir değişkene atayalım. Buraya da toplam yazıyorum. Şimdi bu şekilde formatı kullandığım vakit nasıl çalışıyor? Görüldüğü gibi soldan itibaren süslü parantez aç kapa yapmışım, aç kapa yapmışım. Formatın içerisine de değişkenlerimi veya değerlerimi veriyorum. Buraya sabit değerler de yazabilirdim. Formatın içerisindeki bu soldan itibaren başlayarak gelen değişkenlerin değerleri bu tırnağımız içerisinde soldan itibaren bu süslü parantezlerin olduğu yerlere yazılacak. Burada sayı bir, buraya, ikinci değişkenimiz sayı iki, ikinci süslü parantezin olduğu yere, toplamda buraya yazılacak. Şimdi kodumuzu çalıştıralım. Kontrol S, Kontrol Shift F on. Buraya on yazalım, buraya beş yazalım. Evet, görüldüğü gibi on artı beş eşittir on beş yazdı. Şimdi bu bizim sıfır nolu değerimiz, bu bir nolu değerimiz, bu da bizim iki nolu değerimiz. Normalde aslında bunun karşılığı şudur. Burası sıfır, burası bir, burası da iki. sıfır nolu değişken buraya, bir nolu değişken bir nolu yere, iki nolu değişken de iki nolu yere aktarılacak. Kontrol S ile kaydettim. Sağ tuş run dedim ve çalıştırdım. on yazalım, beş yazalım. Görüldüğü gibi on artı beş eşittir on beş yaptı. Şimdi istersek biz bunların yerlerini değiştirebiliriz. Mesela diyebiliriz ki buraya bir, Buraya sıfırı yaz. Buraya da ikiyi yaz. Şimdi bakın burada on ile beş girdim. on artı beş on beş yazdı. Kontrol S ile kaydettim. Sağ tuş run dedim. Şimdi yine on giriyorum. beş giriyorum. Bakın biraz önce on artı beş iken bu defa beş artı on dedi. Çünkü ben burada formatla metnimi, şuradaki metnimi biçimlendirirken buradaki değerlerin yerlerini kendim bu şekilde ayarlayabildim. Eski haline getirelim. Bu sıfır, bu bir. Eğer bu şekilde yazarsanız belki okunması birazcık daha kolay olabilir. Fakat yazmak zorunda da değilsin. Sağ, sıfır, e, sıfırı sildik. Sadece süslü parantezi açıp kapatabiliriz. Ben şahsen yazmayı tercih ediyorum. Tabi bu tamamen sizin isteğinize bağlı. Tabi bir de şu da var. Biz bunu formatlayarak direkt olarak print'e verdik. Print fonksiyonuna ve ekrana yazdırdık. İstersek bu işlemi bir değişkene de aktarabilirdik. Şu şekilde. Şunu buradan alıyorum. Buraya taşıdım ve buraya sonuç dedim. Kontrol S, sağ tuş run dedim. on, beş, on artı beş eşittir on beş yazdı. Görüldüğü gibi format fonksiyonuyla ben şuradaki metnimi buradaki değerlerle biçimlendirdiğim zaman çıkan formatlı metin sonuç değişkenine aktarıldı ve sonucu da ben ekrana bastırdım. Görüldüğü gibi Python'da çok kolay bir şekilde metinlerimizi biçimlendirebiliyoruz.